Yalvarıyorum Muhammed, bir gün kopar kıyamet. Bizi eyle sen ümmet, şefaat ya Muhammed. Mahşer yeri pek sıcak, her şeyden sorulacak. Hallarımız n'olacak? Şefaat ya Muhammed. Cehennem kaynayacak, yerinden oynayacak. Müminler kurtulacak, şefaat ya Muhammed. Binlerce hacı gider, malın mülkün terk eder. Ravzan ziyaret eder, şefaat ya Muhammed. Peygamberler cümlesi diyecek nefsi nefsi. Peygamberler efendisi, şefaat ya Muhammed. Hacer Esved'in taşı, akar gözleri yaşı. Oldun nebiler başı, şefaat ya Muhammed.
Kesilen kurban için, el açan ihvan için, hep ehli İslam için et şefaat Muhammed.